Hepinize merhaba arkadaşlar. SCA Game kanalına hoş geldiniz. Metin2 TR Türkiye'nin yepyeni bir bölümünde karşınızdayım dostlarım. Şöyle kuşağımı görüyorsunuz. Arkamda yepyeni bir kuşak var. 19 demiş. Kendisine biraz önce zar zor bastığımız, artı 7'ye zar zor bastığımız 33 yemiş, 33 ortalamayken artı 4 iken 27 eme aldığımız havalı çelik yayımızı emdireceğiz. Başlangıç olarak bu videomuzda. Yavaştan abimizin yanına geldik. Bonus emişi diyoruz. Şöyle diğer kuşağımızdan çok az fazla verecek. Yine ortalaması aynı olacak. Sadece STR'si 3 fazla olacak arkadaşlar. Şöyle göstermiş olayım. 48'e 67, diğeri 45'e 64'tü. Onu şu an abim giyecek. Ben de bunu giyeceğim ve çarıma çok yakışacağını düşünüyorum bu şekilde. 6 ortalama gördüğünüz gibi emdirdik. Giyiyoruz dostlarım. Artık pek bir şey değişmedi ama daha güzel görünüyoruz diye düşünüyorum. Şimdi abime şöyle bir zırh bastım biraz önce artı 8'e, artı 7'de artı 8 denedim. Lonca demirsinde geçti. Artı 9'a geçmesini istiyoruz. O yüzden parşömen harcayacağız buna bir tane. İtemlerimiz var. Umarım artı 9'a geçer. Şu an giyemeyecek ama kesin giyebilmek için biraz sonra kendini 2'ye kastıracak bana eğer artı 9 olursa. Umarım olmaz yani. Hop deniyorum. Evet olmadı. Şükürler olsun. <laughs> Tekrardan artı 8 atabiliriz bu arada. Aynen lonca demircisinde. Tekrardan artı 8'i denemek için zırhçı abimizin yanına geldik. Şöyle iki tane ork dişimizi, bir tane istediğimizi aldık. Bakalım geçirebilecek miyiz? Hop tekrardan artı 8 oldu. Tekrar bir tane parşömeni hak etti. <laughs> Baktık demirci daha iyi geçiriyor arkadaşlar parşömenden. Demirci de atmaya karar verdik. <laughs> İnşallah demirci de artı 9 olacak. Bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Hop. Abi görüyor musunuz? Parşömenle olmuyor ama demirci de oluyor. Hayırlı uğurlu olsun. Ne diyelim yani. Bir abime de vereyim. 42'ye kasamam abi seni ama bu saatte. <laughs> Saat şu an 5.46 sabahın. Şimdi ilk taşımızı deniyoruz. Bu 42 levellik kasırga plaka zırhımıza. Artı 4 tane hız taşı aldık Onem'den. Bugündü ama geçenki video, bir önceki bölümde hatırlıyorsanız ki şu zırha tekte atmıştım hız taşını. Neden olmasın? Yine atabilirim. Çok rahat. Çok iyi taş atarım bu arada. Bilmeyenler varsa aranızda. Mesela bu şu an geçti. Tüh. Yaptık lan. <laughs> Pazar çarında şu an 1.137 para var. 3 tane taş sanatımız var. Şimdi pazar çarının yanına gidiyoruz. Bunu taşlıyoruz abi. Bir diğer hız taşımız geliyor dostlarım. Böyle mikrofonumu biraz kendime doğru çekeyim. Umarım bunu geçiririz. Bu arada Sura'yı da oyuna sokuyorum. Onda 3 tane taş sanatı kitabı var. Bakalım yapabilecek miyiz? Hop! Abi yine kırdık. Büyük şanssızlık. Bundan sonrakileri abime attıracağım. Bir korunma bir hız alacağız şimdi. Onları abime attıracağım. Belki bir tanesini geçirir o. Şimdi dediğim gibi bu iki taşı artı 4 koruma ve artı 4 hız aldı şu an abim. İkisini kendisi atacak. Ben eminim ki, emin değilim aslında yani hissediyorum ki ikisinden biri kesin geçecek ama ikisini de geçeceğini düşünüyorum. Arka arkaya atsın bakalım neler olacak, neler bitecek. Şu an cenabetlik geçirici itemi de aldı. O karma muskasını. Ne oluyor lan bu arada? Bir şey... Oo, dans ediyorum. Nasıl görünüyor acaba? Abi nasıl görünüyor şu an?
Bir şey görünmüyor. Sadece yürüyor.
Valla şu an yürüyor muyum yani?
Hı hı.
Benim içeri dans ediyor. Neyse. Bastın mı?
Kime vereyim? Kime vereyim?
Bana göster, bana. Bak görsel. Dur ne oldu lan? Geldim. Hop Allah. <laughs> Kime vereyim diye sormanın sebebi temizlemek için miydi? <laughs> Ver Jori'ye ver.
Anlamam lazımdı.
Tamam. <laughs> Ver Jori'ye. Taktik değiştirdik. Hız taşını <laughs> geçirmeye çalışacağız ilk önce. Şöyle cenabet sistemini de ben de aldım. Bakalım hız taşını geçirebilecek miyiz abi? Bu arada şöyle bir de totem yapalım. Şöyle sohbet satırını göster diyelim abi. Hop, zihin taşı yerleştirilirken kırıldı. Al abi bir tane daha ver. Al bir tane daha ver. Hızlı hızlı. <laughs> Hızlı hızlı yakalım. Paracıklar gidiyor arkadaşlar. 1 won 70 M para var şu an pazar çarında. Bir tane daha geldi. Hemen hemen dur ya. Şey değiştirelim abi. Yer değiştirelim. Şöyle yapalım. Tam tersini. Bu şekilde yakmaz dedim. Yine yaktı. Evet. Gün geçmiyor ki bir hız taşı daha alıp millete para kazandırmayalım. Basıyorum hemen. Oh. Al abi. Param var mı? Korunma. Ne kadar param var?
661K.
<laughs> Tamam. Bekle veriyorum. <laughs> Evet dostlarım.
Bunu atma amına koyayım lan.
Ne?
Bunu atma, üstünde tut böyle amına koyayım, öyle görünsün.
<laughs> Değil mi? Şu an bak geçmiş gibi görünüyor mesela sağ tarafta.
He, geri satalım onu biz.
Yok geçireceğim bak. İyi izle, geçireceğim. Ama şimdi totemimizi geri çekiyoruz. Şöyle sohbet satırını gizliyoruz. Efsane geçiyor. Şu an geçiyor. Şu an geçiyor.
Al geçti.
Geçti abi. Geçti. Bakmayacağım, ticarete koyacağım.
Hadi lan.
Geçmiş mi?
Geçmedi Selim. Geçmiş Selim.
Yalan. Bak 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 bak.
Harbi diyorum geç.
<laughs> Totem böyle yapılır abi. Sabahın erken saatlerinde izlemek isterdim fakat şu an saat 2:30. Ben uyanalı daha yeni uyandım diyebilirim. Biliyorsunuz ki sabaha çar falan kastık. 55'e kastık bu arada abimin çarını. Neyse 16 tane yutnur arkadaşlar. 1 won. Bundan alasım geldi. Tanesi 6 M'i birazcık geçiyor. Ve dün almıştım biraz, bir tane büyülü metal çıkartmıştım. Yine neden çıkartamayayım? Hemen şöyle alayım ki büyülü metalleri de sizlerden birine belki atarım. Veya ihtiyacım olursa kullanırım. Bu şekilde ticarete döndürebilirim. 16 tane gümüş yutnori paketimi aldım arkadaşlar. Çakır kuşu arttırma. Devam ediyoruz. Çin havai fişekleri biraz önce ne çıktı? 300K çıkmış. Basıyorum 100K. Basıyorum. Hocam tecrübe, onları geçelim. Onları geçelim. Hocam geç onları. Bunları istemiyordum. Keşke çıkmasaydı. Bir tane de Efsun çıktı. Hadi hocam bir tane de büyülü metal. Bir tane büyülü metal. Sonuncudan büyülü metal. Nesneyi Efsun'la. Evet. Yani şu anda bu şekilde. Aslında abimdeki kalkanı alıp şu an ona ortalama sersemlik bağışıklık getirmeye çalışabilirim. Bir anda fiyatı direkt yükselir zaten onun. Hatta onu deneyelim. Aynen aynen. Durun biraz daha alabilir miyim bu arada? Çok istiyorum çünkü büyülü metal çıkartmayı. Hem atabilirim. Yani güvence vermeme gerek yok karşıdaki birine. Yayıncı olduğum için direkt atabilirim parasıyla çok rahat şekilde isteyen birine. Hem de zaten ucuza koymamış da. Hem de işimize de yarayabilirdi. Birazdan korları kasmaya falan gideceğim. Bir de kule yapmayı düşünüyorum. 2-3 saat kalıp belki daha fazla. Zaten şunun süresini de arttırdım onun için birazcık. %30'luk çıktı daha doğrusu. Hemen arttı. Şu an süreleri de iyi onların. Ama gelin bir tane kraliçe açalım. Belki bir tane yumurta alırız daha içinden. Neden olmasın? Hemen şöyle büyüteyim. Abimin çarına giriş yapıyordum. Şimdi ona hepsini atacağız kalkana. Patlatıyorum arkadaşlar. 10M verdi ve verdiği şeyler çöp şeyler. Zaten görüyorsunuz. Bir tane yalı çapkını neden verirsin abi?
<laughs> Dur param var. Ha, ben bir tane alabiliyorum sandım. Bu arada fiyatını da uygun koymuş. O yüzden alıyorum. Kraliçe meleği 22M. Çok aş. O 10 emin altına inmeden şundan da 2 tane alayım. Bunu da ucuza koymuş. Hop. Bir tane daha bunu alayım. Tamam. 10 emin altına indik. O da benim pot param falan filan. Cart çok. İlk önce generatörleri açalım. Bir tane yumurta verirsen hocam o iş çözülür. Bir tane yumurta. İyi geçit bileti verdi ya. O da iyidir abi. Geçit biletim bitmişti. <laughs> Patlatıyorum. Bana neden hep 10M çıkıyor? Biri bana bunu anlatabilir mi? Neden bana hep 10M çıkıyor abi? Saçmalık ya. Neyse bir tane beyaz inci verdi. Şimdi çarın kalkanını alalım ilk önce. Şöyle değişmelik bir efsunu var zaten. Umarım bir sersem getiririz de güzel şekilde kullanırız. Paralar da eder. Diyecektim ki zeka çevikleri. Şurada yansıtma yerine bir sersem olsa mesela güzel olabilirdi. Bir tane daha atıyorum bekletmeden hop. Hadi oğlum. 10 blok 6 zeka bak bak. Şurada yansıtmanın veya hayvanın yerine yine bir tane sersem gelse bu iş bitiyor ya. Bu iş bitiyor abi. Tüh be. Neyse 6 zeka kırmızı kurtulun ne kadar etki eder ki? 241'den 257'ye çıkardı. 6 zeka 16 STR verdi abi. Efsane bir şey bu kurt ya. Arkadaşlar şu an beraber arkadaşlar şey kestik. Beni çağırdı, tek başına kesemiyorum dedi. Ne kestik biliyor musunuz? Abi art 4 taşlara bakın. Hız taşı falan düştü. <laughs> Görüyorsunuz zaten. Ama bana hiçbir şey düşmedi ya. O kadar vurdum vurdum. Levelim yetmediği için mi düşmedi acaba? Allah bilmiyorum ama yerde bir sürü şey var. Artı 7 kolye falan var mı ya? Savunma var. Öldürücü darbe var. Şu verdiği paraya bakın. Bir tane daha atacak şu an boss. Onu da keseceğiz beraber herhalde. Taşlar senindir, topla. Hadi canım. <laughs> Bayağı bir taş var. Ama yok ya. Ben bu topunu alayım. Bana yeter bu. Şimdiki boss'umuz General arkadaşlar. Görüyorsunuz. Da General itiyor galiba. Aha oyundan attı. Oyundan attı. Bu beni yer ki. Abi bu vuruyor. Bu hasar vuruyor arkadaşlar. Vallahi bu hasar vuruyor. Ama ben de vuruyorum ha kendisine. Şu an şeyim açık. Tamam. Bundan basayım mı? Yok, gerek yok ya. Arkadaşlar beraber keseriz herhalde. Ben yine iyi. O, bu kılıç yerime falan atıyor bu arada ha. Ha sersem atabiliyorum ben buna. Bir tane bundan basayım o zaman. Full sersem atalım. Daha canımız çok indi be. Şu an kenara çektim. Bu bana yani agrosu bana geçerse bunun. Arkadaşı niye oyundan attı ya? Büyük ihtimal elektriği falan gitti. Çünkü yani bayağıdır bekliyorum ama gelmiyor. Ne yapacağım ben şimdi bu generalle? Çok merak ediyorum gerçekten. Hayvan gibi vuruyor bir de yani. Ama kılıç yerine vuruyor bakın gördüğünüz. Aha geldi. Aha geldi. Elektrik gitmemiş demek ki ya. Sonunda be abi. Neyse beni öldürsün be abi. Öldür beni. Agrosu ona geçsin direkt. Evet dostlarım, general kesmedi demezsiniz artık. Hem buz cadısı hem general kestik. Aa bana da bir şey attı bu sefer. Kıvrık falan attı. Abi bu ne? Ben bunu nasıl keseyim? Kanka bunları kes ya. Ne attı arkadaşlar bundan? Bundan kıvrık falan atmış. Kıvrık falan benim işime yaramaz ki. Beyaz altın bilezik var. Belki o iş... Aa arkadaş iyi vuruyor bunlar. Oh tamam öldüler. İyi güzel. Bundan bir şey yapmadı arkadaşlar. Buz cadısı artı 4 taş falan atıyordu. <laughs> Efsaneydi ama. Aha bilezik var artı 6. O da işime yarayabilir benim. Ya burada pek bir şey yok dediğim gibi. Ben bunu alırım kanka. Kıvrık lazım değil. Bunu alırım. Artı denerim. Başka da bir şey yok. Alacağım aynen. Arkadaşlar şimdi altın taşa bir efsun attıracağım. Fazladan bir efsunu varmış arkadaşın. Yere atmak istemiyorum kankam. Arkadaşa vermek istiyorum. Bir tane efsun atacak. Gerek yok kanka güvenceye ama güvence de verdi.
10 ateş. Biz bunu alıp gitsek mi acaba? <laughs> Bayağı güzelmiş bu. Bayağı para eder sanki ya. Attı. Evet, gördüğünüz gibi bayağı <laughs> daha çöp geldi. Eyvallah. Dostlarım şimdi 10 tane turu 3 tane müzevi veren bir görevi var Uriel'in. 60 level görevleri. Onları alabilmek için bir tane görevi geçmem, yani o görevleri vermiyor şu an Uriel ve onun için görevleri geçmeye çalışıyorum. <laughs> Onları geçmeye çalışırken de bir tane karanlık hayat lideri buldum. Bundan bir şey atıyor muydu bilmiyorum ama keselim bunu. Gayet rahat kesiyoruz bu arada. Rüzgar müzgar istiyor ama bizde hiçbir şey yok. İyi vuruyoruz gayet. Şunu bir açayım. Tekrar bineyim. İtme kanka bizi bir stun ye, stun ye. İnsan bir stun yer ya. Yani bayağı azaldı. Büyük ihtimal bir kez daha dolduracak. İçinden sandık atar diye düşünüyorum yani. Başka bir şey atmaz. Hocam gelsene. Bu arada şu an süper taş eventi de var ama hiçbir bok atmadı. 5 tane Razador sandığı verdi arkadaş. Vereyim de aç dedi. Ben de açayım şöyle hadi sizlerle beraber. Yabani pet, deri kemer, tecrübe, hop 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 hop. Akik. Akik ne kadar acaba? Arkadaşlar şimdi pet deneyeceğim. Bakalım ne çıkacak. İsmi ne olsun ismi? İsmi ne olsun? <clears throat> İsmini de Pokemon mu koysak? Pokemon koyasım geldi şu an. Sen karar ver derse Pokemon koyacağım. Pokemon koydum arkadaşlar. 13 günlük bir skill. Bir skill yani bir işe yaramaz. Tek skill. Bakalım nasıl bir şey çıkacak. Tek skill kesin tip 4 diyorum ben. Hop tip 2. Berbat. Dostlarım kuledeyiz. Artı 8'e bir arkadaşın örüntünü deneyeceğim. Bende hiçbir zırh falan olmadığı için onun zırhını deneyeceğim şu an. Şamanda da basmadım. Belki geçerse şamanda da 9'a deneyebiliriz. Atıyorum 8'e. <laughs> Gümledi valla. Sıra şamanda. Bakalım şamanla 8'e atabileceğiz mi? Hop. Abi şamanla da gümledi ya. Çok üzücü. Dostlarım ilk metinden fasulye attı. Daha ilk metnimi kesim ve 33M, en azından 31M cebimizde. Büyük balta sever bir arkadaşımız gördüğünüz gibi kendisi de bir büyük balta yapmış. Eline giyer misin diyeyim. Şöyle yan yana bir poz giyerim, verelim. <laughs> Büyük baltalı büyük baltalı. Bu arada 50M yapmam lazım. Pazar kurdum. Şunun süresinin bitmesine az kaldı. Bunu yansıtacağım. Gördüğünüz gibi iki büyük balta olarak geziyoruz abi. <laughs> Büyük balta efsane bir şey ya. Aslında büyük balta diye bir tane lonca kurasım var. Loncanın zamanı geldi. 3 gün geçti bu arada. Şamanla kurduğum loncayı aldım kendim ama keşke lonca kursaydım büyük balta diye ya. Çok güzel olurdu. Aynen, ben bunu niye düşünmedim ya. Ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Olsun. Böyle Büyük Baltalılar Derneği olarak kuruluşumuz inşallah yüzyıllar boyunca devam edecek. Şimdi arkadaşımızın Titan'ına Efsun atacağız. Artı 9 bir Titan kalkan basmış. Ne güvence vermem gerekiyor? Güvence vermem gerekiyor mu diyeyim de. Güvence vermem gerekiyorsa bir şey vermeye çalışayım. Yani ne verebilirim bilmiyorum ama şu bineğe vereyim mi? <laughs> Ya bu 3, 4, 5 buna diyor. Bu ne kadar ediyor bilmiyorum şu an ama iyi para ediyordur artı 9. Titan sonuç olarak. Geçerse 25M, geçmezse 20M'e atacağım arkadaşlar. Şöyle diyeyim de videodayım zaten. Aynen. Alıyorum arkadaşlar. Atıyorum. Umarım geçiririz. Evet. Geçti kardeşim. Gördüğün gibi. Verelim. 25M diyelim. Ya şu an yok üstümde. Akşama olacak.
Akşama 5 tane daha gelecek. 10. Siz de arkadaşlar bu şekilde arttırabilirsiniz. Güvence tamamen kendim, şerefimdir. Söyleyeyim sizlere. 70'e sürekli kar kasacağım. Teşekkür ederim diyelim. Ayrıca kutsama küresi de atıyorum elimde olduğunca. Ve bir tane büyülü metalim var. Bunu da bir won'dan atacağım. Zaten alttan yazıyorum. Dediğim gibi güvencem kendimdir. Onu da söylemiş olayım. Güvenmiyorsanız getirmeyin zaten. Bu kadar. Event'e gitmem gerekiyor. Efsun Nesisi eventi var ama onun öncesinde unuturum diye 8 saati var ama şunu şunu yansıtalım arkadaşlar. Pazardan para aldım. Ayrıca arttırma yapmıştım. Bir tane yeni arttırma yapacak yani 5 tane 70 level çar kasıyorum. 5 tane arttırma gelecek oradan. Onları da satacağım. Arkadaş bekliyor ama 64 level şu an ama etkinlik başladı dediğim gibi arttırma. Hemen şöyle yansıtma diyelim. Şu zırhımızı buna yansıtalım. Onu da inşallah bugün 70'e kasacağım. 5 tane arttırma gelecek. Oradan arkadaşlar atacağım onları. 50 M'miz yine gidiyor valla. Yapacak bir şey yok. Neyse. Yaptık artık. Hayırlı uğurlu olsun. Dostlarım kasarken, daha doğrusu bunun korunu kasarken dedim metin keserken kasayım. Ve bir tane nesneyi efsunla düşürdüm arkadaşlar. Kendi çarımla çok kolay kesebilirim fakat bu çarla kesebilir miyim hiç bilmiyorum arkadaşlar. Ne oldu bir anda? Yani kendi çarımla gelsem mi bilmiyorum. Çünkü boss olduğu için atabilir bir şeyler. Şurada gelmeyeceğim ya, metin keseceğim. Event'in artık son dakikaları. Gelin şu kalkana düşürdüğümüz bir tane efsunu atalım dostlarım. Sersemliğe ihtiyacımız var biliyorsunuz ki. Umarım yakalarız onu. Tüh. Yani güç altı ölümsüz 10 geldi. Bir de ne bileyim bir tane de oraya sersemlik sıkıştırsaydı güzel olurdu. Maalesef. Şu anda 5 tane Kor Draconis'im ve bir tane yan çardan okuyamadım. Bu çıktı abi. Allah'tan depoya da konuluyormuş, sıkıntı yok. Ender Yakut çıktı. Umarım bizi mutlu eder. Çünkü gerçekten paraya çok ama çok ihtiyacım var şu an. Hiç param yok. Şöyle bir deneyelim. Umarım geçirebiliriz. Umarım. Şöyle bir çıkan şeylere de bir bakalım da. Hop, bu arkadaş geçmedi. Bu arkadaştan deneyecek yok. Bu arkadaşlardan var. Şöyle bir üstte deneyebiliriz. Bu arkadaş da deneyebiliriz. Geçirdik. Buradan da bir antika deneyebiliyoruz. Ayrıyeten 12'den yukarı çıkar mı? Çıktı. Yukarı daha çıkar mı? Çıktı. 3 tane antika deneyebiliyoruz arkadaşlar. Sondan başa doğru geliyorum. Yaktık. Hop yaktık. Ama bunu geçirmemiz lazım. Bunu geçirmemiz lazım dostlarım. Bunu geçirmemiz lazım. Çok şükür. Geçmesi gereken geçti. Önemli olan buydu. Elimize nakit para geldi abi. Muazzam bir şey. Abime manı düşürmeye çalışıyoruz şu anda. Ve posta kutuma birkaç tane bir şey gelmiş. Onlara baktım şu anda. Onları bir göstereyim sizlere. Bir tane art 4 hız taşı gelmiş. Bir tane antika safir gelmiş. Çok teşekkür ediyorum bu arada. As falan yazmış bu arada. Bir tane art 4 hız taşı daha. Bir tane art 4 hız taşı daha gelmiş. Bir tane daha art 4 hız taşı gelmiş ve Luxury ismini de bir değiştir demiş. Değiştireceğim kardeşim inşallah ilk 200 hep çektiğim zaman. Şöyle bir tane Razdor yumurtası artı 10 M yollamış. Şöyle 6 tane beyaz inci ve 6.5 M yollamış. 12 tane zen fasulyesi yollamış. Kendim kullan bro. Hadi eyvallah demiş. Nostaljik deyip bir tane de geniş mızrak yollamış. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Şöyle tümünü kabul et diyelim. Nostalji olarak da hadi elimize bir kere giyelim. Bence yakıştı. <laughs> Aynen bu kostümle falan da yakıştı yani. Totalde 4 tane şey yollamış yani hız taşı. Burası 40 M zaten arkadaşlar. Şu da Razor yumurtası da 30 M falan. 70 M. Bir de 16 M para yollamış. 16.5 M. Yaklaşık işte 90, hatta şunlarla beraber 100 M'i geçkin para yollamış. Kendisine teşekkür ediyorum tekrardan. Abi bu sefer düştü.
Geliyor.
Bismillahirrahmanirrahim abi.
Düşmedi senin.
Allah'ım ya. Şimdi 11 tane gümüş, bir tane altın okey çıkarttım. Gördüğünüz gibi totalde 16 tane setim vardı. Gayet iyi yaptığımı düşünüyorum. İlk önce gümüşlerden başlayacağım. Umarım bir tane yüzük çıkartırız çünkü bir gün 12 saat kaldı. Yanklarla devam ediyoruz. Bir tane mavi çıktı. Örümcek yumurtası, istiridye, hız iksiri, hakim kuşağı basit, Kordrakonis soylu, genç pet kitabı. Sonuçtan da örümcek yumurtası. Küçük olandan çıktı. Bir tane daha bilemiş kuşağımız olursa bu arada kişiye özele kadar gitme şansımız olacak. Altın okey'i de aç. Bu altın okey gerçekten çok gereksiz bir şey. Bundan da umarım güzel bir tane bir şey verir. Yontulmuş yeşim dedi. Evet. Bir tane yeşim antika çıkartırsak çok güzel olur. Yakutu falan satarsam antikayı yukarı deneyebilirim. Çünkü duyduğuma göre efsane bir sette arkadaşlar set bonusu veriyormuş. Az olsa da verse, az da olsa. O yüzden umarım böyle bir şey yapabiliriz. Ejder taşı arındırma. Hemen hadi be. En azından deneseydik bacım. Çok güzel olurdu. Hoş olurdu. Sevinirdim yani. Ama sen bilirsin. Yapacak bir şey yok. Şimdi efsane bir pazar kuruyorum. Ticaret camıyla abimin çarından bakarak fiyatların hepsini düzenledim dostlarım. Bunu tabii ki de 4 won'un altına. Bugün 3.5 won'a koydum biraz ama sonra düşündüm ki abi ben bunu 4 won'a satacağım ya. 4 won'a satmak istiyorum. Hız taşı ne kadar artış olursa olsun 4 won'u zorlayacağım. Olmazsa belki 3.75'e düşerim. Ayrıca hız taşlarını 9M'den koymuşlardı ama 9M'e satmak istemedim. 10M'den koydum arkadaşlar şu şekilde. Bu arkadaş 27.700'e vardı. 27.500'e kurdum. Şu arkadaşı kendi fiyatına en büyük 999 yanktı. Ben bir yang eksiğine koydum. Ticaret mantığı satılsın diye arkadaşlar. Zaten normal fiyatı bu. Ayrıca bu 8 zehirleme kaskı 3. katta düşürdüm çark kasarken. Ve fiyatını sordum işte arkadaşlara. İşte 1 won falan dedi. Acilen yoksa 1.5 won'a koy dediler. Acelem yok abi. Satmaya çalışalım. Belki ihtiyacı olan biri pat diye alacak. Belli olmaz. Başka fiyat olarak arkadaşlar şu ayakkabıyı 1.5 won'a koydum. Satmak istemiyorum çünkü efsun atmak istiyorum. Giderse gider. Bu arkadaşı 2.78'e koydum. 2.79'a vardı. Gitsin istiyorum yani bu. Şu arkadaş da 55'e falan vardı ama 60'a koydum. Gitmezse gitmesin çünkü set yapacağız ya. Bir tane daha çıkartırsam kendim mata atarım. Belki bir şey gelir kullanırım. Çok da bir şey gelmesine gerek yok ama mesela savaşçı güç gelse yeter. Veya full savunma gelse yeter. Ayrıca BK'larımı kurdum. En ucuz 46-47 M'ye vardır az zor galiba. Ben 44 M'e koydum bu şekilde. Ayrıca bir şeylere kurdum. Güzel bir para bekliyorum buradan. Umarım güzel bir para gelecek. Kuralım pazarımızı buraya. Niye buraya kurdum bu arada? Normalde hep buraya kurarım ama pazarları öldürüyorlar arkadaşlar. Bu şans kutusu mu ne ondan çıkan şeyler de. Bu arada inşallah yanlış bir fiyata falan bir şey kurmamışımdır. Şöyle yüksek fiyatlı şeylere bakalım. Yok sanmıyorum ya. Buradan iyi para gelecek. Sabah 5 wonumuz var. Saniyeler içinde, hatta saniye olmamıştır. Kurduğum anda yanımda bir tane pazar çarı vardı. Ya kutu çekti arkadaş. Onlar da gidiyor. Evet fasulyelerimiz de gidiyor. Hadi sonuncuyu da al. Sonuncuyu da al. Şu an 2 won 133 M paramız var. Adam 2 fasulye çekti. Bence onu da çekecek. Yeni uyandım ve pazarıma bakacağım arkadaşlar. Umarım bayağı bir şey gitmiştir. Hemen şöyle bızırcıya tıklıyorum. Evet birazcık delik deşik olmuş. 60 M'den koyduğum safiye gitmiş, şuradaydı. Bu zırh hala gitmemiş. Bakalım ne kadar paramız var. Bir çarımızı arttıralım. 2 won 273 M paramız olmuş. Hemen onu çekelim.
Şöyle hop. Yine iyi para gelmiş dostlarım. Doğru mu koydum? Doğru koydum. Hızlıcıyla hemen çekiyorum. Hop hop. Tamamdır. İyi paramız var. Şu an kor görevini de aldım fakat okula 2 saat, 2,5 saat falan var. O yüzden kor görevlerini yapmayacağım. Ama 2 tane yeşim almayı düşünüyorum ve yeşimleri üste denemeyi düşünüyorum. Gelin bir iki antika yeşim alıp üste deneyelim. Umarım başarılı oluruz. Eğer başarılı olursak zaten onlarda bir şey daha yapasım var ama 27 tane gümüş okeyi bir bona koymuşlar şurada. Şurada bir yerde pazarda. Bu ha. Belki bundan da alma ihtimalim olabilir ama 27 tane gümüş okeyi rahat kulede kasıyorum. Bilmiyorum. İlk önce iki tane bir antika yeşim alalım da. Tanesi 1 won 4M'den iki tane gördüğünüz gibi antika yeşimimi aldım. 2 won'um gitti. Ayrıca 10 M'im gitti buradan. İnşallah geçireceğiz. Geçirirsek zaten 1 won direkt kar etmiş olacağız. Ejderha taşı arındırma diyorum. Hemen şöyle neredeymiş bizim antikalarımız? Aha da buradaymış. Şöyle burayı kapatalım. Burayı açık kalsın. Burayı şöyle getirelim. Her zaman bastığımız yere gidelim. Umarım geçer. Bismillahirrahmanirrahim. Basıyorum. Evet, geçirdik. Peki Efsun'u nasıl? Efsun'u kötü. Evet. Acaba bir tane daha denesem mi diye düşünmüyor değilim. Şimdi bu 3 won 10 M, 3 won 20 M gitse. Şimdi 2 tane daha alsak geçiremezsek zaten 50 yani amorti. Şu an beleşe deniyor gibiyim. Aslında beleşe de değil. Her türlü geçmezse zarar değilim ama geçerse kârdayım. Geçmezse zararda değilim. Her türlü elimde olan parayı korumuş oluyorum. Neyse bakalım, şunu bona çevirelim hemen. Döviz bürosu. Yangın ona 2 won daha çevirdiğim zaman 10 M daha vereceğim. Elimde 60 M falan kalacak. Pelerin almam lazım. Ucuzdan pelerin umarım bulabilirim. Bu arada tüm antika yeşimleri adam 4 tane satıyormuş. Pazar Halu 1 diye bir pazardan aldım. Hemen tekrardan ejderha taşı arındırma. Tabii ki şurada bir yerde kaldı. Öyle olması lazım. Şöyle tamamdır. Kapatalım orayı. Şuradan geçelim. Bu arkadaşımızı tekrardan buraya böyle koyalım. Hemen kendi yerimize gidelim. İnşallah bunu da geçirelim. Şöyle bir duralım. Bismillahirrahmanirrahim. Basıyorum. Evet, tekrardan geçirdik. Yine baya baya bodoslama. Bunların antikaları ne kadar ediyor acaba? Şu an bunların tanesini satsam 3 won 10 M'e çok rahat gidebilir. Pardon, antika demişim. Mitsleri ne kadar acaba? Bir mitslerin fiyatına bakayım. Belki mitsiye deneriz. Yani adamlar 6 won'a koymuş. Ben bunları 3 won'a koysam daha iyi para eder. Ama bunları burada bırakmayalım. Pek ümitli olmasam da, evet gerçekten pek ümitli olmasam da, çünkü arka arkaya 3'e pek inanmıyorum ya. Hayırlısı olsun. Ama geçip de eğer 5'e 5 gelirse gerçekten çok büyük kar olabilir. Hemen şöyle kapatalım. Tekrardan yerimize gidelim dostlarım. Şöyle tıpış tıpış gidelim şuraya. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Arındır. Evet, Mitsi'ye de geçirdik. Çok şükürler olsun ki. Efsun'u HP yenileme şansı ve yüzde HP. Yani yanına bir de EP absorbe gelse çok güzel olabilirdi. Neyse, Mitsi yeşim bastık <laughs> arkadaşlar yani. Bunu 6 won'un biraz üstüne satmaya çalışırım. Şu an tam 6 won'a falan koyulmuş ama pazara. Olsun, şu an katlamış olduk. Elimizde ben şu anda totalde 5 won, pardon 4 won 20 M falan harcadım galiba. Aynen 4 won 20 M falan harcadım. Bir an düşündüm şu paraya bakarak, kusura bakmayın. 4 won 20 M falan harcadım ve şu an elimde 6 won var. Hatta bunu 6 won'dan biraz fazla satmaya çalışırız. Bu arada bugünkü BK'ları da okumadık. Yani galiba okumadık. Şöyle bir BK'larımızı alalım. Üstünde bir tane öfke olması lazım. Hatta okunuyor mu öfke? Hayır, öfke şu an okunmuyor ama hava kılıcı okunuyordur. Şu hava kılıcını alalım. Hava kılıcı da bayağıdır başarısız oluyor. Şimdi bunun ikisinin zamanı gelecek yakın zamanda. Bir saat içinde falan gelir galiba. Bir de bunlar burada dursun, bunları okuyacağız. Ardından bunları tekrardan buraya atayım. Kule için item basıyordum arkadaşlar. Şunları artı 6'ya atmaya çalışacağız. Ve 70'e atmak için bir tane çar var 64 level. 70'e atmak için tekrardan yukarı çıkacağım. Şu an pelerini arıyorum. Pelerini aldıktan sonra onu 70'e alıp onun 5 tane arttırmasını satacağız. 5 tane değiştirmesini de kalkanımıza Efsun deneyeceğiz. Lanet kitabımız da son 2 seferdir geçmiyor. En son 5 tane veya 4 tane kalmıştı. 5 tane galiba. Ondan sonra pek geçmedi. Umarım artık geçirmeye başlayabiliriz. Ama henüz saati gelmemiş. 1 saat 46 dakikası var. Şimdi pelerin alacağız arkadaşlar. Şöyle 9M vereyim. Ardından bir 9M daha vereceğim. Sonra bir 5M daha vereceğim. 5M 2M. <laughs> Tam anlamıyla vermiş olurum. Bir 200'lü daha verecek şimdi. Bir 10M daha. Ardından bir 10M daha. Sonra bir 5M 2 yang. Evet, 400 tane pelerinimiz var. İnşallah bu bize 3 tane 70 level kastıracak. Çünkü kasacağım çarın bir tanesi 58, bir tanesi 64, bir tanesini bilmiyorum, daha bakmadım. Elimde çok fazla olmasa da kule için birkaç tane item barındırmak istiyorum arkadaşlar. O yüzden şöyle tane kitaplarımı yan çardan, pazar çarından aldım. Eğer birkaç tane geçerse kuleye çıktığım zaman bunları artı 7 deneyebilirim. Ondan sonrasını tekrardan gelip burada atmaya çalışırız. Şöyle artı 6 bir tane geçti bundan da. Bunu direkt denenebilir. Bunun itemleri yok maalesef şu an. Birer tane geçti. Dediğim gibi bu beyaz inci istediği için zaten şeyde atılacak. Bu arkadaşlar direkt burada deneyebiliriz itemlerini bulduğumuz takdirde. Hatırlarsınız ki zehirlemeli kaskı 1.5 bana koymuştuk. Şu an 1 bana koydum arkadaşlar ve çok beklemeden 10-15 dakika içerisinde zehirlemeli kaskımız gitti. Üçüncü katta çark kasmaya devam edeceğim. Yani 5 zehirlemeli kasklar bile arkadaşlar 50 M falan ediyor. Bu şekilde güzel şekilde düşürebilirsem savaşçı yönü bu kasları gerçekten iyi paralara satabilirim. O yüzden 70 level çark atmaya devam edeceğim 3. katta. Bugün bir baronesimiz var galiba. Birazcık kraliçe örümcek gezeyim 3. kata çıkmadan önce. Keseyim bu kraliçe örümcekleri. Bir 3-5 tane zehir olsun. Belki içerisinden birkaç tanesi geçer ki yanımıza Macfit'i alırız. O da müsait olursa gideriz barones keseriz arkadaşlar. Şöyle taş atmayız, kolumuz yorulmaz yani. Sadece harcayacağım şuradan bir 15 tane daha kutsama olur. Ejderha kutsaması olur. İçerisinde başka bir şey atıyor mu kutusunda falan bilmiyorum. Bu arada ETP görevinde almıştım. Güzel. O da olsun. Çünkü altyapımız hala iyi arkadaşlar.
Şöyle bakın, Yakut hariç tüm enderlere sahibiz. Bu arkadaş bize zehri atacaktır. Yani ruh taşı attı. Ruh taşını alasım yok ama galiba var değil mi? Varsa sıkıntı yok, tamam, alabiliriz. Alabiliriz de 3. katta olduğu için ona da düştü. Kastığım çarın, kasacağım çarın. Allah Allah. Velhasıl kelam dostlarım, bu videoluk bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sizlere söylemiştim geçen videoda içerikler biraz kısıtlı olacak diye. Çünkü çok az kaldı vize sınavlarına. Elimden geldiğince zaten ayın 10'undan sonra, ay ihanetinden sonra dediğim gibi video gelmeyecektir büyük ihtimal 25'ine kadar ama belli olmaz. Arada bir girersem, arada bir şeyler çekersem onları toplayıp mixleyip sizlere atmaya çalışacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Like and subscribe. Okay.